Geldim. Annem ve babam bu kadar eşya ve çocuğu aldığımı görürse beni çok fazla kızarlar.
Fiziksel aktivite yapması halinde ekonomiye katkısının bir yılda 250 milyon dolar olduğunu belirtiyor. Böyle bir şey İstanbul'a İstanbul'da
Nerede? Koymaya devam edeyim. Of.
Sorunların kalıcılaştığını düşünen beyaz yakalılarda yurt dışına kaçma eğilimi artıyor.
Bunu da kardeşime vereyim bari, kardeşlerime.
İnsanın
Evet, koyalım. Tamam. Valizimi hazırladım bile ben. Ben bunu giyeyim bari. Şöyle koyayım. Şundan giyeyim bari.
Cuma hutbesi kamu hakkı dokunulmazlığı başlığıyla yayınlandı.
Milyarder Cuma günü Türkiye genelinde okunan hükmede yolsuzluk, rüşvet ve kamu malına zarar verme gibi konular ele alındı. Kamuya ait işleri yavaşlatmak ve
Evet, götür.
getirmemek günah belirlendi.
Biraz sürpriz olsun. Şunu da buraya koyayım. Tamamdır. Tamam. Artık yatayım. Çocuklar hadi gelin. Evet çocuklar gelin. Tamam geliyoruz. Gel kardeşim. Anne, baba siz abimi evlendirecek misiniz? Ay kızım nereden çıktı o? Çocuk biz.
Kaldıkları haberini de bir an önce verebiliriz sizlere.
<laughs> Niye yaptığımı evden gidiyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'nun haberiyle devam edelim. Özellikle bir açıklama yapmadığı için Kemal Kılıçdaroğlu.
Ya öf yeter ya.
Ben zaten bir video çekmiştim kurultayla ilgili deyip bir kenara.
Hadi geç kızım. Efendim?
Özellikle bugünün en dikkat çeken açıklamasını aklıma yazdı.
Sen de yat oğlum.
Tepki çekersiniz, tepki alırsınız, yapmayın.
İyi güzel. Ay bu ne diyor?
Kurultay falan çıkarsa, eğer kurultay yok şehirde olursa genel başkanlığı kabul etmeyin demiş İlhan Bey'e.
Zaten akşam olmuş. Gidiyor kızım de zaten.
Kılıçdaroğlu'nun yanıtı ve örgütün tepkisi ne olacak? 2-3 gün ısrar ederler. Sonrasında onlar da tamam der, susarlar, kabullenirler diye bir ifade kullandı.
Onu açsam sıcak diyeceksin diye ışığı açtım.
Bunu öğrendik. Bir dikkat çeken ifade daha var.
Bana bak.
Genel başkanımızsınız ama bu dikkat isteyen kararı siz kabul ederseniz toplumun büyük bir kesimi örgütü ile karşı karşıya kalırsınız ve yıpranırsınız.
Ay. Şuraya kadar sonra uyandır ama.
Arkadaşlar bu konuda telaşlanacak bir şey yok.
Tamam.
Örgütün tepkisi ne olacak?
Ay git kızımı uyandır.
2-3 gün tepki gösterir. Neymiş? Beni genel merkeze sokmayacaklarmış.
Tamam.
Evet, sokmasınlar. Genel başkan neredeyse genel merkez oradadır.
Kızım.
Bunların hepsi yoluna girer.
Kızım.
Telaşa gerek yok. Bu karara karşı çıkılırsa hem kararlarını nasıl alacaklar, maaşlarını nasıl ödeyecekler, milletvekillerini nasıl seçecekler?
Hadi uyan. Of ne oldu ya? Burası istemiyorlar gibi. Ay. Arkadaşlar çıktım.
Başkanla ilgili mitingler yapılmasını yanlış buluyorum. Bu mitinglere gerek yok.
Gel kızım.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde Barış Kocaoğlu 4 yıldır halı sistemiyle yargılandı.
Anne evin bilmiş niye mi gibi davrandı.
Gitti bir kez miting yaptı.
Neyse kızım boş ver.
Kendisine de bu seninle hukuk arasında bir meseledir dedi. Ve buna görmek istiyorum. Bizim ötekimiz yok, bizim eskimiz yok, bizim kenarda bıraktığımız, geride bıraktığımız kimse yok.
Geldim.
Peki yargıdan Sandalye de yok yürüdü.
Tamamdır. Bekleyelim şimdi gelmelerini.
Yoluna bakar, artık bu işlerden kurtulur.
CHP'li Özkoç'un 3 ay içerisinde partinin kurultaya götürülmesinden şüphe.
Ha, geldiler. Tamam git kapıyı aç.
Tabii bu meseleye tepkiler arka arkaya geliyor.
Tamam.
Dün Önemliydi. CHP'nin hayattaki 4 eski genel başkanı birbirlerini yayınlamıştı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik.
Buyurunuz geçin içeri. Teşekkürler.
Bugünün sıcak haberi, yeni haberi yine partinin avukatlarından Yılmaz Büyükerşen'den bir açıklama geldi.
Teşekkürler. Teyzeciğim. Ay teyzeciğim. Teşekkürler. Kızı çağırdı.
O da tepki gösteriyor olana bitene olduğunu, bunu Kılıçdaroğlu'ndan beklemediğini.
Tamamdır. Evet.
Olmuş mu cacık istediğin gibi?
Tabii Türkiye bunu konuşuyor. Türkiye mutlak bu konuşuyor dedik ya. Bugün özellikle bugünün dikkat çeken
Neyse geçeyim
Sen
açıklamalarından biri
artık.
çıkardın şimdi.
YSK'nın AKP temsilcisi Recep Özel'den geldi.
Ağladım.
O da diyor ki kurultayda Yüksek Seçim
Ben de geçeyim. Ve
Sabahtan beri oradan bahçede.
Kurulu yayınlıyor ve sonunda da bu kurultayın geçerli olduğunu, CHP'nin yeni genel başkanının Özgür Özel olduğuna dair bir karara varılıyor.
geçin siz buraya. Tamam anne oturuyorum. Evet. Kızım git kahve yap. Tamam baba.
Ya bu kadar iş yok.
Recep Özel diyor ki eğer diyor
Bahçede de iş yok.
Üf daha.
YSK'nın bu kararı tanınmazsa,
Bak bu işin hepsi bana bak.
Of ben ne yapacağım ya?
mahkemenin denetimi açılırsa ve iptal edilirse diyor, bu plan diyor bütün sistemi allak bullak.
Kılıçdaroğlu'na bundan sonra siyasi tarihte Cumhurbaşkanı Kemal veya Darbeci Kemal lakapları takılabilir.
Ay şuradaydı. Ay.
Çok ayıp olur.
Bir şey olmamış siyasette.
Kılıçdaroğlu'yla kısa süre önce görüşen Gazeteci Ünsal Ünlü'yle konuştu.
Ay ben niye tutuyorum bunu? Tamam.
Kemal, Kemal Bey'den doğru reklamı bekliyor mu
Tamam da sonunda da röportaj röportaj yapıyorlar.
Ben size şöyle ilk önce vereyim.
sorusuna beklemiyorum. Kemal Bey'in tavrı bundan sonraki süreci de zora soktu yanıtını verdi.
Yaptırıyor. Bunlar da olmasa sözcü olmak artık
Her şey konuşuldu, üretildi.
Elmacığım al.
olmasa ne alacak Dünyada haberiniz olur.
İş kavgaya döndü. Bu saatten sonra bir görüşme olacağını düşünmüyorum. Bu kavga çok gereksiz bir kavga. Erdoğan'ın da istediği bunlar zaten geçinemez görüntüsünü veriyor ve hiçbir faydası yok.
Bunu
Kılıçdaroğlu'na bir tepki de eski Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'den geldi.
eklediğine bakmayın arkadaşlar. Çünkü mecburen bir şey yapacağım şey yok.
Kendisine vefa duygularıyla dolu hislere sahip olduğumuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun son günlerdeki tutumu kendisinin siyasi hırslarının
Bu adam ne kadar mücadele ediyor. Türk Cumhurbaşkanlığına
O
maalesef
babası
ekmeği.
hırsların çok
adamı.
O sandı.
üstünde olduğu gerçeğini çok geç de olsa ortaya koymuştur.
Geldi geçmişe geçti mesela.
Bu gerçek Atatürk'ün kurduğu CHP'nin ruhuna ve prensiplerine tamamen aykırıdır.
Evet. İşte ben kendime yapmam gerek yok.
Esefle kınıyorum. Ekrem İmamoğlu'nu cezaevinde ziyaret eden eşi Dilek İmamoğlu, İmamoğlu'na ait yazılı bir mesaj
Baba al.
Var mı da?
paylaştı. İmamoğlu, zalimliklere,
Var.
He?
kötülüklere karşı direneceğim,
Yoksa alayım vereyim 7 lira mı 9 lira mı
Niye duruyoruz ki? Geçelim kahvelerimizi.
mücadeleme devam edeceğim dedi.
Tamam.
7 lira.
Yok, çok güzelmiş diyorlar.
Oradan al.
Çağırlar.
Şey,
Daha mı iyi diye sorduk bugün etiketimizde.
diğeri bu Kavakçı Ali de getirmiş.
Çünkü Kılıçdaroğlu'nun ifadesi partiyi
Şimdi o da 9 liraya mı 10 liraya satıyor burayı.
Ne diyoruz?
kayyuma bıraksa, partinin yönetimini kendisi verse daha mı iyi diye soruyor o
Kırmızı olma istiyorum. Ben onaylıyorum.
Kayyum olmak böyle
açıklamalarda.
Ben de onaylıyorum.
Bunlar nereden geldi?
Kılıçdaroğlu bir ifade bu.
Ali ne zaman
Bugün yansıyanı ben de bunu yazdım.
Ah, tamam.
Çünkü aslında partinin siyasi partilerin kanununda net
Neyse ben yukarı gidip eşyalarımı alayım bari.
Yarın sabah kahvaltı yaptıktan sonra gidin babanla oğlum ablalara çok ayıp var.
ifadeler. Şimdi Kılıçdaroğlu eğer kabul etmezse böyle mahkemeye bir çağrı talep ediyor.
Öyle yapıyorlar.
Yani kayyum ifadesi Türkiye'de
Ay inşallah.
uçlarında kullanılan bir terimdir. Bu yüzden dikkat çekiyor ve bu yüzden de aslında dikkatli kullanılması gerekiyor.
İnşallah beni beğenir ya. Beğenir beğenir ya, ne olacak?
Doğuda başlayıp sonrasında hani uzatılması
Niye beğenmesin?
Göstersenize de.
kadar
Bilmiyorum ki. İstemediği çok belli ediyor yüzünden. Kızıl burada kaç yaşındaydı? 20. Ben de 25 yaşındayım. Ha iyi. 5 yaş var. İyi. İyi bari. Tamam neyse. Ya of ya of, ben niye evleniyorum ya? Ben gidiyorum kardeşlerim. Gitmek zorundayım. Canım kardeşlerim benim. Canım kardeşlerim. Hı, abla nereye? Abla nereye? Kardeşlerim beni almaya geldi. Ne alması yani? Abla evlenmiyorsam şaka mı yapıyorsun ya? Hayır kardeşim. Beni zorla evlendiriyorlar. Hı? Abla bir daha seni göremeyecek miyiz? Görürsünüz ya. Geliriz belki bir aralar. Veya siz bizi ziyaret edersiniz. Bir şey olmaz. Abla. Bırakma bizi oğlum. Gitme. Mecburen. Gitmem lazım. Öpeyim sizi. Ağlamayın tamam. Neyse siz oturun. Şu anda sizi görürlerse kızabilirler. Tamam. Yatın uyumuş numara yapın. Numara yapın. Tamam abla, tamam abla. Uf, bu kadar emek boşa gidecek ya. En azından bu bebeği görmediler. Şunları alayım. İhtiyacım yok. Kardeşlerim, kardeşlerim. Efendim abla. Efendim abla. Bunu AVM'de buldum. Buraya bırakmışlar. Buna iyi bakın. Tamam abla. Tamam. Vay. Doya. Ay Doya diyorum. Arkadaşımın adı. Evet, evet, evet. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu Ayşe? Vay ben benim yanımda olsun. Tamam. Evet. Benim yanımdan göremezler. Tamam. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Size aldığım kıyafetlere de bakmayı unutmayın. Kıyafet mi aldın? Kıyafet mi aldın? Evet. Bakarsın sonra. Tamam abla. Tamam. Gideyim.